10 nəfər qətlə yetirilmişdi. Biz sizin Avropada etirazçıları necə döydüyünüzə baxırıq.
Azerbaycan'ın Terter kenti Ermenistan'ın saldırıları nedeniyle adeta hayalet şehre döndü. Kent sakinlerinin bir kısmı saldırıların başladığı 27 Eylül'den bu yana 39 gündür sığınaklarda kalarak can güvenliklerini sağlamaya çalışıyor. Diğer bir kısmı ise çatışma bölgesinden uzak bölgeleri daha güvenli buldukları için farklı yerleşim yerlerine göç ediyor. Ermenistan'ın saldırılarına maruz kalan siviller televizyondan haberleri izleyerek savaşın gidişatını yakından takip ediyor.
Xeyr, xeyr, bununla belə onlar
Savaş mağduru siviller vakitlerini sohbet ederek, çay içerek, yemek yaparak geçiriyor. Öte yandan siviller Azerbaycan ordusunun Karabağ alabilmesi için Kur'an okuyarak dualar ediyor.
3 ildir burada yaşayırıq biz. Sentyabrın 27-sində müharibə olanda da buradayıq biz. Şəraitimiz şükür Allah, yaxşı şəraitimiz. Heç bir çətinliyimiz yoxdur bizim. Hələ ki yaşayırıq. Axıra kimi dözəcəyik, yaşayacağıq. Bizim xalqımız dözümlü xalqdır. O cümlədən də ki, Prezidentimiz İlham Əliyev deməli, Təlxə Paşinyan bizim torpaqdan çıxsın, ordusunu götürsün. Bizim yaxşı ordumuz var, qüvvətli ordumuz var, şanlı ordumuz var. Allah onlara kömək olsun. İlham Əliyevə can sağlığı. Bizim Qarabağ Azərbaycandır. Qarabağ uğrunda biz döyüşürük. Torpaqlarımızı azad eləyəcəyik.